Enbursa.com'dan mutlu günler diliyorum. Sporda Bugün programıyla sizlerle tekrar birlikteyiz. Bugün yine önemli bir konuğu ağırlıyoruz. Bursa basınının gerek siyasette gerekse sporda önemli bir ismi İsmail Kemankaş'la beraberiz. İsmail Hocam, öncelikle hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Kendi evimiz sayılır gerçi ama çok teşekkürler konuk ettiğin için.
Evet. Senin tecrübelerin bizler için her zaman çok değerli hocam, çok önemli. Yani benim meslekte örnek aldığım abilerimden bir tanesiniz. Benim için, benim hayatımda özel bir yerim var senin. Öncelikle hakikaten çok teşekkür ederim katıldığın için hocam.
Sağ ol.
Hocam tabii bir virüs dünyada ve Türkiye'de vurmuş durumda. Spor tabii tamamen ikinci planda kaldı. Her gün tartışıyoruz. Yani futbol takımları, sporun bütün branşları bundan nasıl etkilenecek diye. Takımlar şu anda arada, ortada herhangi bir takvim de yok. Bu süreç nasıl geçer hocam? Yani sporu çok derinden etkiler tabii ki de yaraları neler neler olur? Öyle sorayım başta.
Evet, ilginç bir şey çünkü bunun bir örneği olup da ona göre bir şeyler söylemek gerekirse söyleyecek hiçbir cümlemiz yok. Çünkü ilk kez bu denli tüm dünyayı birden saran bir salgından bahsediyoruz.
Evet.
Böyle olunca hani global dünya, küresellik falan diyoruz ya işte bu kez salgınla birlikte küresellik yaşanıyor. Küresel futbol diyorduk farkındaysan, sektörel futbol diyorduk.
Evet.
Futbolu konuşuyorsak tüm branşlar içinde geçerli bu ama daha önce bir örneği olmadığı için savaş yıllarında belki örneği olmuştur, dünya kupaları ertelenmiştir falan.
Evet.
Ama o da bundan yine de farklı. Sadece müsabakaların ertelenmesi başka bir şey. Önce sağlık sorununun gelmesi ve bu nedenle insanların bir sonraki hamleyi planlayamadığı bir dönemdeyiz. Bunu hiçbir yönetici, spor olsun, diğer alanlarda olsun, ülkeler olsun, yanlış anlamadıysam nasıl bir değişiklik olabilir diyorsun, değil mi?
Evet. Evet, tabii ki. Evet.
Bundan sonraki süreçte hani sıkça kullanılıyor bugünlerde. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak klişesi sanırım gerçeğe dönüşecek.
Olmayacak, evet. Evet.
Bunun olumlu ya da olumsuz olduğunu ileri sürenler var. İki ayrı cephe demeyeyim ona da, iki ayrı görüşte olanlar var. Mesela genel anlamda ülke yönetimleri için düşünürsek Şöyle söyleyebiliriz. Batı dünyası, özellikle Batı dünyası bu virüs salgınıyla savaşı yaparken çaresiz kaldığını gözlemledik. Onlarda her türlü teknolojik gelişmenin olduğu, insan konforu için her şeyin uygun olduğu düşünülürken böyle bir durumla karşılaşıldı. Bu nedendi biraz da. Bu, önce genelden gireceğim, sonra spora doğru geliyorum. Bunun nedeni de şu, tamamen nasıl diyeyim, ülke yönetimleriyle ilgili bir şey. Kapitalizmin bir gereği. Yani sağlık hizmetlerini bile parayla satın alır oldu insanlar. Özel sağlık sigortaları çıktı tüm dünyada olduğu gibi, yani gelişmiş ülkelerde olduğu gibi. Bu nedenle devlet olgusu biraz geride kaldı. Şöyle daha somutlaştırayım. Devletin sağlıktaki tesisleri ve payı Batı ülkelerinde bize oranla daha azaldı. Türkiye'de henüz o aşamaya gelmediği için bu bir avantaj olarak da görülebilir. Bu anlamda bakıldığında daha sosyal dengeleri gözetecek yönetim tarzları da belki gelişebilir. Tamamen ranta dayalı, ülkelerin kendi rantlarına dayalı bir sistem ortaya çıkmıştı. Bunun en iyi göstergelerinden bir tanesi de profesyonel futbolda da görünüyordu.
Evet.
Bu fiyatların, bonservis ücretlerinin bu kadar yükselmesi, bu kadar yaygın olması, yayın gelirleri, özel turnuvalarla futbolun Asya'ya doğru götürülmesi, gösteri amaçlı gibi de olsa, çok ünlü sporcuların, futbolcuların son dönemlerini özellikle Çin'de geçirmesi de çok ilginçti.
Evet.
Yani dünyayı genel anlamdaki kapitalizmin hüküm sürdüğü bir dönemde futbolla da kuşatmıştı bu algı, bu düşünce, bu sistem. Bu sistemler değişebilirse futbol da doğal olarak bundan etkilenecek. Futbolunki tabii ki kendi ölçeğinde olacak. Öyle düşünürsek benim tahminime göre eskisi kadar uçuk bonservis ücretleri olmayacak. Kendi üretimini yapan ülkeler, takımlar, kulüpler kazançlı çıkacak. Bir de bu kadar fazla küreselleşmenin de pek doğru olmadığı düşünülüyor. Şuradan örnek vereyim. Şu anda Türkiye'de çok sayıda yabancı futbolcu var, değil mi? Her alanda var. Basketbolda da en ünlüleri burada Avrupa'da. Onlar niye bugüne kadar gitmediler? Belki uçuş yasakları vardı, bu doğru. Fakat ülkelerindeki salgın Türkiye'den daha önce başladı diyelim ya da daha geniş bir kitleyi ilgilendiriyor. Daha tehlikeli bir risk var. Bu nedenle gitmediler diyelim. Mesela çok taze bir haber bugün bültenlerde izledim. Beşiktaş'ta Lens'le Boateng Ülke, yani biri Hollanda'ya, biri İtalya'ya gidiyor.
Gitmiş.
Özel uçakla gidiyorlar. Bu imkanları var. Yani onlara izin de çıktı büyük ihtimalle.
Evet.
Yani bundan sonra acaba ülkeler arası bu kadar değişim olacak mı futbolcu akımı açısından diye buna da bakmak gerekir. Ama ülkelerin yönetim tarzları da bir değişiklik olursa doğal olarak spor ve futbol özellikle profesyonel branşlarda orada da bir değişiklik olur diye düşünüyorum. Genel anlamda benim düşüncem bu.
Hocam öze dönmekten bahsettim biraz önce. Yani genel olarak spor yorumcularını dinlediğimiz vakitte bu konudan fazlasıyla bahsediyorlar. Artık bütün kulüpler bu paraları veremeyecek. Herkes mali anlamda zaten batak durumdaydı. Bu virüsle birlikte tablo daha da zorlaşacak şeklinde yorumlar var. Yani öze dönme gerçekleşir mi? Ya bunu yıllardan beri yapmıyoruz çünkü hocam yani.
Şimdi bu işin küçük bir parçası.
Evet.
Önce profesyonel şubesi olan, cümlemi özellikle böyle kuruyorum. Türkiye'de profesyonel kulüp yoktur. Spor kulübü yoktur. Spor kulüpleri vardır. Hepsi tek bir yasaya göre, dernekler yasasına göre yönetilir. Profesyonel şubesi olan kulüpler önce kendilerine bir çeki düzen vermek zorunda. Yani kamuyla birlikte tabii ki devlet bununla ilgili yasal düzenlemelere giderek ilk önce orayı düzeltecek. O öze dönüş meselesi çok küçük bir şey. Sadece bunu tartışırsak kendi kendimizi yine aldatırız.
Olabilir.
Özellikle Bursa'da bunu söylemem benim çok garip gelebilir.
Evet.
Başka yerlerden, başka illerden izleyenlere. Çünkü Bursa bu konuda avantajlı bir kent. Onu bir kenara koyuyorum. Ama ilk önce kulüplerin yasalarının, kulüpleri yönetme yasalarının değişmesi gerekiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Örnek vereyim. Bu örneğimi vermeden önce de bilgilenmek istedim birkaç gün önce. Mesela Gaziantepspor'u düşünelim. Eski gerçek Gaziantepspor. Gaziantep Futbol Kulübü'nden bahsetmiyorum. O çünkü Büyükşehir Belediye Spor'un futbol şubesinin şirketleşmiş hali. Bin bir çeşit kulüp yönetimi var. Seninle de sıkça bu konuları konuşuyoruz biliyorsun.
Evet. Evet.
Gaziantepspor, eski bildiğimiz Gaziantepspor şimdi sanırım amatör kümeye kadar gidiyor.
Düştü hocam.
Ve bu kulübün faaliyetlerini özellikle Süper Lig'de sürdürdüğü yıllarda, daha sonra alt liglerde sürdürürken de çok sayıda oyuncu transferinden, başka borçlanmalardan kaynaklı alacaklıları var. Onlar bu alacaklarını niye tahsil edemiyorlar? Çünkü ortada spor kulübünün bir bütçesi ve sorumlusu yok.
Evet.
Hiçbir yönetici bu sorumluluğu üstlenmiyor bu yasaya göre. Yani biz öze dönüşü konuşmaktan önce kulüplerin yapısını konuşmamız lazım. Ama ne yazık ki yine benim üstten sadece belirli bir konuyu konuştuklarını görüyorum futbol camiasının özellikle. Buna inilmediği takdirde salgın olmadan da biz daha büyük tehlikelerle, yani futbol daha büyük tehlikelerle karşı karşıya kalır.
Karşı karşıya.
İlk önce kulüplerin yapısı Yetkiler ve sorumluluklar belirlenecek. Ondan sonra üretime geçilecek diyelim onu. Zaten bu şekilde kendiliğinden yasaları beklemeden, diğer ülkelerdekileri çok incelemediğim için örnek veremiyorum şu anda. Ama muhakkak ki daha sağlam yapıları var. Onlar bile belki bu gidişleri gelişleri azaltacaklar. İşte gördüğünüz gibi bir olay oldu. Oyuncuların bir kısmı kendi ülkelerinin dışında kaldılar. Kendi oyuncularınızdan yararlanamıyorsunuz falan gibi sorunlar çıkıyor ortaya.
Evet.
Onlar zaten kurumsallığını tamamlamış kulüpler. Bu öze dönüşü şöyle değerlendirmek lazım. Sadece kendi yetiştirdiğin oyuncularla ligde oynamak değil bunun anlamı tabii ki.
Değil, güzel.
Ama bir üretim yapıyorsunuz. Onu sadece kendi takımınızda oynatmak için de yapmayabilirsiniz. Bunu başkalarına göndererek, bonservislerini vererek bonservis satışından elde edeceğiniz gelirle kulübünüzü de çevirebilirsiniz.
Yapabilir.
Ama bu tabii ki en kolay, en bilinen, en kolay değil, geri aldım sözümü, en bilinen yol.
Yöntem.
Ama gerçekleştirmesi, o zaman şimdi Türkiye'de olduğu gibi en deney, ya şöyle söyleyeyim, antrenörlük yaşamının başındakileri, eski futbolcular futbolu bıraktıktan sonra onlara bir vefa örneği olarak çalıştırılması yoluyla bir öz kaynak ya da altyapı organizasyonu yapacaksınız. Düşük ücretlerle onların eğitimlerine de katkıda bulunmadan zaten bir sonuç alamazsınız. Ve bunun yanı sıra eğitim sisteminde de, yani milli eğitimle de sporun bu yönde işbirliği yapması gerekiyor. Öğrenciler ideali o zaten tek tedrisat, yani sabahtan akşama kadar okuyarak eğitim almalılar iyi eğitim için. Mecburen yer darlığından, yetersizlikten dolayı çift tedrisatlı bir eğitim, eskilerin <laughs> deyimiyle söylüyorum, sabahçı öğlenci sisteminde yaptırıyoruz. Ve özellikle liseyi bitirinceye kadar bir öğrencinin çok rahatlıkla antrenman yaparak spor yaşamını sürdürmesi zor. Yani bunlar çözülmeden öze dönüş sadece bir fantezi olarak kalır. Bu evde kalınmış günlerde, eve mahkum günlerde sadece sohbet için yararlı olur. Bunun temele oturması için ilk önce kulüpler yasasını çıkarak kulüplerin sağlam bir temele oturması, sahibinin belli olması lazım. Çünkü bunu da söyleyeceğim canlı örnekleriyle. Mesela biraz önce Gaziantep örneğini verdim. 5 yıl, 6 yıl, 7 ya da 7 yıl öncesinden kalan bir futbolcu kardeşimizin hala çok çok yüksek bedelli alacağı var. Ama alacağını ne devlet karşılıyor ne muhatap bulabiliyorsun. Böyle bir sistem olamaz zaten. Bir örnek. İkincisi de aracı kurumlar diyeyim onu, kibarca söyleyeyim. Bir başka bir sistem var. Size oyuncuyu bulup getiren, antrenörü bulup getiren, öneren, haklarını savunan ve istediği gibi kulüpleri yönlendiren bir sistem var. Bu sistemi kulüpler kendileri daha sağlıklı biçimde yapanlar var tabii ki Avrupa'da. Gelip İstanbulspor'dan Zeki'yi görebiliyorsa bir Fransız kulübü demek ki yapılıyor.
Evet. Yapılıyor.
Taze örneklerle vermek istiyorum ki daha akılda kalıcı olsun diye. O aracıları da mümkün olduğu kadar onlara da ihtiyaç duyulabilir ama aradan kaldırılarak bir sonuç alınabilir diye düşünüyorum. Daha fazla laf kalabalığı yapmayayım bu arada.
Hocam liglerin ne olacağı konusunda da tartışmalar var. Türkiye Futbol Federasyonu'nun Mayıs ayının başında yapacağı toplantının ardından belli bir yol çizilmesi de bekleniyor. Bu konuda teknik adamların, futbolcuların da açıklamaları var, başkanların da var. Kimisi ligler iptal edilsin diyor, kimisi tescil edilsin diyor. Kimisi mesela Rıza Çalımbay bütün maçları biz Antalya'da oynayalım, Antalya bu işi karşılar diyor. Yani ne olmalı hocam sizce? Ne olur yani?
Ne olur sorusu evrenin yaratılışıyla eş değerde bence. Onu nasıl bulamıyorsak kaç milyon yıl önce yaratıldı bu evren, insanlık ne kadar zamandan beri yaşıyor. Bunu tam olarak bilemiyorsak bunu da bilemeyiz. Çünkü tamamen bilimin işi bu. İlk defa ülke yönetimlerindeki siyaset, sporun siyaseti bunu çözecek kabiliyette değil.
Değil.
Oradan gelecek sonuçlara göre bu belli olacak.
Belli olacak.
En tipik örneği var. Futbol camiası da en üstteki futbol camiası bunu çözdü. 2020 şampiyonası 21'e ertelendi 2020 ismiyle.
21 erken, evet. Evet.
İşte buradan bir ipucu almak gerekir.
Tamam.
O zaman futbolu yöneten erk ağırlığını koyacak. Yani burada inisiyatifi alacak. Bilim insanlarından, ülke yöneticilerinden, bilim insanları da zaten tavsiye kararı alabiliyor farkındaysan.
Tabii ki. Tabii.
Tavsiye kararı alıyor. Kesin hüküm olmuyor. Ülkeyi yönetenlerle onların uzlaşmasından çıkacak bir sonucu futbol kurumlarına iletecek.
Olacak.
Onlar da uygulayacak. Ha, şu anda bir belirsizlik olduğuna göre maçları oynatmaya çalışmak, bu benim kişisel görüşüm. Geçerliliği yok tabii ki. Hem futbolcu sağlığı hem futbolun kalitesi açısından çok uygun görünmüyor.
Evet.
Hazırlık süreci sıfırdan bir hazırlık mı? Böyle bir dönemi de hiç yaşamadık. Devre arası hazırlığı biliyoruz.
Evet.
Bir antrenörlük bilimine ucundan kıyısından bulaşmış biri olarak, virüs gibi değil de normal bir bulaşıklık olarak söyleyeyim bunu. Sezon başı antrenmanlarını sen de bilirsin. Yüksek tempolu olur.
Evet hocam.
Ondan sonra. Ha, şimdiki yeni sistemde kombine antrenmanlarla veriliyor bu. Eskisi kadar değil belki ama ilk yarı bitmeden önce form seviyesi en tepeye çıkar, tekrar düşüşe geçer. Devre arası da bunu takviye ederek ikinci yarıya hazırlanır. Bu gazeteciler de bilir bunu.
Tabii.
Ama bu farklı bir dönem. Sezonun ikinci yarısı da bitmek üzereyken karşılaşılan bir durum. Burada da yine bilim girecek araya.
Yani insan anatomisinden anlayan spor fizyoterapistleri, spor hekimleri bunu bilecek.
Memnun.
Bilecek ve yüklemeyi yapacak olan da antrenör. O hangi koşullara göre, hangi dozda ne yapacağını henüz bilmiyor. Yani şu saatten sonra antrenmanlar başlasa bile ortaya çıkacak futbolun kalitesi, kaliteye kimse ilgilenmiyorsa, tamamen sonuca odaklıysa aslında şampiyonlukların bile şu an için önemi yok. Neden önemi yok? Baktık işte yayıncı kuruluşla ilgili dünkü röportajında sormuşsun başkana.
Evet.
Bir takım bildiriler var, ne diyorsunuz diye. Yayıncı kuruluş ne yapabilecek? Zaten bütün sektörler durmuş. Reklam alamıyor bu konuda. Kulüplere ödeme yapacak. Kulüpler tamamen ona bağımlı. Başka bir geliri yok ki. İşte gene kulüp yapısına geliyoruz.
Hepsine geliyor.
Böyle olunca şampiyonluğun, aşağıda kalmanın, yukarıya çıkmanın da pek fazla bir önemi. Hepsi birbirine bağlı. Yani ilk defa bu kadar düğümleniyor iş. Futbolun kendi camiası içinde çözeceği bir sorun değil bu. Ancak inisiyatif alacak futbolu yönetenler, kurumlar buradan işte bilim insanlarının ülke yöneticileriyle birlikte ortak kararını aldıktan sonra kendilerine göre bir çözüm bulacak. Mesela daha önceki yıllarda buna çok benzemese de geçenlerde hatta ben kendi spor yazımda da yazmıştım. 1987-88 sezonunda. O zaman tahkim kurulları falan olmadığı için normal mahkemeler bakıyordu davalara. Sen de iyi hatırlarsın o dönemi. Bölge İdare Mahkemesi'nin birinci ligi durdurması sonucu küme düşen ve ikinci ligde bir tane maç oynayan, bir tek maç oynayan Bursaspor bile tekrar lige alınmıştı. Aynı yerden başladı ve küme düşme kaldırılmış oldu bu sayede. Hiçbir takım küme düşmedi.
Evet.
Bu bir yöntemdi o gün için. Buna çok benzemese de. Burada da bana en akılcı yol hem sporcu sağlığı hem belirsizlikleri ortadan kaldıracak şekilde şu anda ligdeki konumlarına göre takımların puan cetvellerinin aynen tescil edilerek düşme konusuna bir şey diyemeyeceğim. O onların inisiyatifi. Çünkü biraz politik de davranmak lazım.
Evet.
Küme düşürürler mi? Düşecekler, son sıradakiler aynı yerinde kaldıkları için nasıl çıkacaklar? Kendi sıralamasına göre bir üst lige yükselecekse onlar da düşebilirler. Aynı sıradakiler de yükselebilirler. Burada en avantajlı olan Bursaspor sanırım. Çünkü iki takım direkt çıkarken üçüncü takım playoff'la belirleniyordu.
Evet. Evet.
Üçüncü sırada Bursaspor duruyor. Fakat burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Yine benim söyleyeceklerimi başka tarafa çekenler olacak. Özellikle çeksinler diyorum. Ben de onları tahrik edeyim. Çünkü bizim bir altımızda Adana Demirspor var.
Bu faktöre çok dikkat etmek lazım.
Evet.
Ülkenin her alanında çok etkin bir ailenin ferdi o kulübün başkanı.
Evet.
Benim bu konuda tek endişem aynen tescil edilmesi durumunda Bursaspor'un direkt çıkacak oluşunun önündeki engel Adana Demirspor Kulübü'nü bunun dışında tutuyorum. Sadece şu andaki yönetimi için söylediğim bir gerçek ya da benim tahminim. Çünkü Adana Demirspor gerçekten Türk futboluna çok hizmet etmiş, geçmişi olan bir kulüp ve çok büyük bir camia. Onu suçlamak açısından kesinlikle değil. Böyle bir itiraz gelirse onların kamu üzerindeki gücü nedeniyle gelebilir diye düşünüyorum. Ama o da cılız kalabilir. Tümüyle ilgili bakarsak. Çünkü sadece birincilik yok, Süper Lig'de var aynı şekilde.
Tabii.
Ama burada önemli olan futbolu yönetenlerin, en üstteki kurumun kararlılıkla tabii ki üst kurullarda UEFA'dan, FIFA'dan görüş alarak da bu işi çözümlemesi. Ama bana sorduğun için bana <laughs> söylüyorum. En uygun yöntem hem sporcu sağlığı hem futbolun kalitesi açısından bakılırsa aynen tescil edilmesidir.
Evet. Hocam Bursaspor'u da soracağım.
<laughs> Peki.
6 maç kaldı ama yani liglerin devam ettiğini düşünelim. 28 haftayı nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Çok gelgitler yaşadı, inişler çıkışlar oldu, teknik direktör değişikliği oldu. Nasıldı sizin gözünüzden Bursaspor?
Şimdi geriye giderek açıklayacağım mecburen.
Evet.
Hani benim tarihçi yönüm var ya, spor tarihçisi yönüm.
Evet.
İlk 66-67'de çıkarken yani en azından ortaokul öğrencisiydim. Bir şeyleri aklım eriyordu. Kendi başıma maça gidip seyrettiğim de oldu. O dönemlerde şöyleydi. 2 sene üst üste şampiyonluğu kıl payı kaçırmış bir Bursaspor. 3. senesinde gerekli transferleri yaparak kent bütünüyle birlikte hazır biçimde lige girmiş ve sonucunu almıştı. Sonra küme düştüğümüz sezonu çok iyi hatırlayacaksın. Düştükten sonra çıkışımızı da
Evet.
ona benzemese de ilk birinci lige yükselmeye ona benzer biçimde Levent Kızıl başkanlığında sıfırdan bir takım kuruldu. Ama sadece çıkabilmek için. Yani ileriye yönelik birinci lige çıktıktan sonra oynayabilecek bir iskeleti oluşturma telaşına kapılmadan sadece bu ligi iyi bilen oyuncularla kurulan bir kadro ve sonuç alındı.
Yönünüz bu. Evet.
Böyle diyebiliriz. Bu seneye baktığımızda zaten ekonomik zorluklar, transfer tahtasının açılamaması mecbur kıldı Bursaspor. Bir başka kulüp aynı şekilde olsa, yani Eskişehirspor da biraz benziyor ama onun puan silme cezası çok fazla olduğu için aynı diyemeyeceğim. Ve Bursaspor kadar da üretken değildir. Her ne kadar iyi oyuncular bulsa da çıkarsa da başka yerden aldığı oyuncuları orada oynatarak çıkarmıştır çoğunu. Bursaspor'un yaptığı gibi tam öz kaynağından bulup çıkarma 68'den beri kaç sene oluyor? İşte aşağı yukarı 42 sene mi? 42 senelik bir geçmişi var Bursaspor öz kaynağının altyapısı.
O ilk anları beraber de izledik. Ben televizyonda izleme durumunda kaldım. Genç oyuncuların tamamı genç oyunculardan kurulu olmasına rağmen bir şeyler yapabileceklerini göstermişlerdi. Sonra transfer yasağı kalktı.
Evet.
Yeni bir takım oluşturuldu. Başkanın da dün senin programında bahsettiği gibi bu ligi biz fazla bilmiyoruz. Özellikle o da bilmiyor tabii. Benim söylediğim yıllarda yöneticiliğe başlamıştı. Biraz biliyor son çıkışımızı ama öncekini bilmez.
Evet.
O da yakın zamanda kimse ilgilenmedi Bursa'da bu alt ligle. Dönüp maçını bile seyretmemiştir çoğu insan.
Evet.
Buranın özelliği vardı. Bu ligin oyuncuları vardı. Her sene kulüp değiştirirler. Hatta aynı sezonda bile birkaç kulüp değiştiren, yani kulüp değiştirenler oluyor.
Değişti.
Birkaç kulüp değiştiremezler. Böyle bir ligde son anda işte gücüne yetiyorsa yapılmış bir transfer. Böyle bir takım oluşturduktan sonra böyle bir yapı içerisinden hem iyi futbol, hem başarı, hem lige yükselmek beklenemezdi zaten. Bu nedenle inişler çıkışlar olması çok doğal. Bu ligin oyuncusu olduğunu sandığımız ya da bildiğimiz oyuncuların çok büyük katkısı olduğunu düşünmedim. Bir de üst ligden inerek aşağıda ilk kez oynayan Özer Hurmacı gibi oyuncuların da buna adapte olmadığını. Buna karşın takımın en önemli oyuncularının özellikle bazı karşılaşmalarda öne çıktı. Kendi bünyenizden yetişenler olduğunu görünce de daha bir endişeye kapılıyorsunuz.
Evet.
Hem bir yandan sevinç duyarken yani diğerleri niçin getirildi? Bu ligi bildikleri için diye. Böyle bir şey oldu. Tüm takımlar bu ligde dikkat ederseniz iki antrenör bile değil, 3 ya da 4 ile çalışıyorlar.
Evet, evet.
Şampiyonluğa giden de birinci, ikinci takımlara bir bak, daha alttakilere bak. Belki Bursaspor bu yönde biraz daha istikrarlı gibi görünebilir. İkinci antrenörüyle devam edip de ligi bitirme aşamasında. Böyle bakınca 29 haftayı değerlendirince istikrarı olmayan, maçına göre futbol sergileyen ve ona göre de puan toplayan bir Bursaspor. Yani benim beklentim çok fazla değil. Ben bu kadarını bile beklemiyordum açık söylemek gerekirse. Bu başkanın ifadesi çok doğru, ona katılıyorum. Belki de katıldığım tek nokta bu olacak. Benim takip edebildiğim çocuk yaşlarımdan beri en azından yöneticilerini bilerek, kulüp yapısını biraz duyarak böyle bir sezon yaşamamıştır Bursaspor. Bu kadar kötü bir sezon yaşamamıştır. Küme düştüğü 85, 86, 87 sezonda orada görevliydim. Altyapı antrenörü olarak da oralardaydım. Ama ertesi sezon kongre salonunda sürpriz bir adayla bir yönetim oluşturan Orhan Özselek, rahmetli Özselek'in oluşturduğu bir listeyle kulüp yönetimi tamamlayan bir Bursaspor İkinci ligdeki maratona bile bundan çok daha iyi koşullarda başlamıştı. O sene bile buradakinden çok daha iyiydi. Yani kulübün içinde olmamama rağmen tahmin ediyorum en azından duyduklarımla, en azından görebildiklerimle, süzebildiklerimle. Hakikaten her şeyden önce Bursaspor'un 29 haftalık performansından önce bu kulüp bugüne kadar böyle bir duruma düşmediği konuşmak lazım. Başkan da ifade etmiş, bir noktada buluştuk. <laughs> O da önemliydi benim için.
Nasıl değerlendiriyorsun hocam başkanın açıklamalarını? Genel olarak sen.
Gayet güzel yani 2003'ten beri dedi yanılmıyorsam 17 yıldır bu işin içinde.
Evet.
Yani demeç verilirken, röportajlarda konuşurken ne söyleyeceğini çok iyi öğrenmiş. Bunu diyebilirim. <laughs> Onun dışında eldeki imkanlar, zorluklar belli. Bugüne gelmiş olmak, yani bu konuda gerçekçi davrandığını düşündüm bir an için. Doğru, bir an için değil, böyle doğru düşünüyor. O da beklemiyordu belki böyle olacağını. Çünkü şartlar çok kötüydü. Yani başlangıçtan itibaren küskünlük giderilemediği için büyük ihtimalle işte onlara nasıl diyelim kent dinamikleri demeyi de hiç uygun bulmuyorum. Mecbur değil kimse. Onlar da mecbur değil. Yapmak zorunda değil. O zaman ne gerek var? Onları getiririz yönetim kuruluna. Onlar yapar.
Evet.
Böyle bir şey olmadığına göre bunu yasayla da önüne geçtiler. Belediye başkanları kulüp başkanı olamaz dediler. Biliyorsun onun da ne zaman değiştiğini.
Evet.
Belediye başkanı olsun, işte oda başkanı olsun, sanayi başkanı olsun, işte kent dinamikleri falan ne olacak iş değil bu. Hesaplı, kitaplı, onu başkan da söyledi. Ayağını yorganına göre uzatacaksın. Gelirin kadar giderin olacak. Ve buna en uygun kulüplerden birisi de Bursaspor. Altta var. Kötü de oynasalar, iyi de oynasalar, oynuyor oynuyor kendilerini geliştirir oyuncular. Zaten yetenekli olanlar kalburun üstünde kalıyor.
Evet.
Öbürleri elenir. Sen de o yoldan geçtin gençliğinde.
Evet.
Ben de 3 yıl antrenörlük yaptım biliyorum. Yani kimse yetenekli bir çocuğu oradan göndermek istemez ve en iyiler kalır. Onların gelişmesi kalır geriye. Bunun için de en az demeyeyim, en az uygun olmayacak belki ama A kadroya düşünülenin en az yarısı kadar veya çeyreği kadar da öz kaynak düzenine hem parasal kaynak hem olanak aktarılırsa böyle bir şansı, bir de bölgesel bir şans var Bursa'nın. Futbola yatkın bir kent, çok göç alan bir kent. Her türden, nasıl diyeyim, her bölgeden gelmiş değişik yapıda çocuklar var.
Hepsinden yararlanılabilir. İşte tipik örnekleri var. Şu anda Türkiye'de en fazla söz edilen oyuncular kimler? Mert Hakan Yandaş mesela bir tanesi.
Evet.
Kaleci Altay. Hepsi buralardan geçmiş çocuklar. Yani bunlar görünmeyenler. Daha sonra ortaya çıkanlar. Görünmediği için gitmişler dışarıya zaten. Zeki, Enes yurt dışında temsil ediyorlar. Yani daha ne olabilir ki onu düşünemiyorum. Örnekler var. Çocuklara bu örnekler verilerek gereken yapılır. Ve bu konuda bazen deriz ya, bu siyasette de vardır. Krizden karlı çıkmak diye.
Yerleşme. Bunu yapalım.
Bursaspor buna en uygun kulüplerden biri.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Tekrar görüşmek üzere. Bursada bugün, Spor'da Bugün programıyla sizlerle tekrar birlikte olduk. Bugünkü konuğumuz İsmail Kemankaş'tı. Yarın tekrar görüşmek üzere.